Ne vurur? Ne vurur eşime? Eşime vuramaz. Sen bir bayan, bayan polis çağır. Bayan polis çağır lütfen. Bayan polis. Bayan polis çağır. Bayan polis çağır. Bayan polis çağır.
Ne için geldin?
Bayan polis çağır. Bir dakika ya.
İskender alın gelin arabaya. Ulaş alın.
Bir dakika ya.
İçeri gelin be. İçeri. O bir arabaya. Oraya değil. Buna buna buna.
Telefonumu veriyor.
Anlaşma isteyen adam der, gel ya malına, bu mal senin değil ya. Bu Kıbrıs Rumların malı.
Program var, onu dinle.
E sen zaten istemem ki anlaşma.
Şu an ben e, Mağusa Larnaka yolunda. Bize dediler on beş Ağustos bulvarı. Ben reddettim. Larnaka burası. Üç tane Kıbrıs Cumhuriyeti bayrağı çektim. Gelen geçen aleyhte tepki yapmaz. Kimisi sessiz, kimisi boru çalar, e, el işareti yapar, yani olumlu yönde. Şayet polis gelirse biz buradayız. Yalnız benim bir çift sözüm olacak polis memurlarına. Evet, ustanıza gidiniz. Ustanıza gidiniz. Orada bir eli kalbinin, yüreğinin üzerinde, diğer eli havada. Bugün e, Facebook'ta, e, Twitter'lerde bunlar konuşuluyor, görülüyor. Tüm toplum, tüm dünya gördü. Dediğiniz gibi e, iki bin on bir mitinglerinde de altmış iki adet Kıbrıs Cumhuriyeti bayrağımız yönlendirilen polis tarafından sirkat edilmiştir. Çalınmıştır. E, bunu bir suç duyurusu olarak Türkiye Cumhuriyeti'ne duyuralım. Benim bir önerim. Çünkü burada yolda yürüsek, ayağımızı kırsak, burksak Türkiye Cumhuriyeti bu adanın kuzey topraklarında e, sorumludur. Bütün e, sorumluluk kendi omuzlarındadır. Zaten iddia ediyor K K T C diye bir devlet yok. Halbuki kendi söyleminde Kıbrıs Cumhuriyeti yok. Ayakta selamlıyor. Halbuki demek istediği K K T C yoktur. Benim etkin fiili kontrolü vardır. Savaş hali vardır. Olağanüstü hal vardır. Ateşkes vardır. Kapı ve sınır yoktur. Ara bölge vardır. Buffer zone ara bölge demektir. Bunları toplumumuz artık anlamıştır. Ben de bir şey söyleyeyim. Siz ilk bölümde partileri konuştunuz. Ben de haberiniz olsun. Bağımsız Mağusa bölge adayıyım tırnakta bu sahte devlette. Ama ben koltuklara, kanepelere, iskemlelere talip değilim. Bu konuştuklarınızı ben B R T dahil yer vermez zorundadır. Basın yayın madem kirlenmemiştir, temizdir. Bizim basın yayınımız, medyamız iddia edenlere göre çağırsınlar, dinlesinler, kararı da toplum versin. Ve Başvurumu bugün dokuza on kala Mağusa ilçe seçim bürosuna ilettim. Hiçbir sorun yoktur. E, şimdiden bazıları dedi madem inanman bu devlete neden adaysın? E, ben de çok güzel cevap verdim. Elime silah alıp e, insan mı öldüreyim? Demokratik bir hakkımız vardır. Çıkalım söyleyelim. Kesinlikle derdimiz koltuk değildir. Hatta bu nüfus ve nüfuz yapısı altında bu şişirilmiş Cenevre Barış Konvansiyonu aykırı olarak taşınan seçmen yapısına rağmen eğer kazanırsam ilk işim Kıbrıs Cumhuriyeti Meclisi'ne gidip orada altmış Cumhuriyeti'ndeki toplumsal haklarımıza sahip çıkma, talep etme değil sahip çıkma, e, bunu talep edeceğim. Bunun gibi şeyler e, yani doğru. Teşekkürler. Ben değilim. Bu düşünceleri toplum adına dile getirecek bir e, karakterim. Teşekkür ederim. Bugün Pergama'dan, Lisi'den, Lefkonuk'tan, Bladan'dan arayan arkadaşlar, akrabalar gönüllülükle, yani öyle samimi olarak bu yol doğrudur. İddia eden aksini varsa diğer siyasi partilerimiz hiç isim vermeyeceğim bu düzende. Sayın Erdoğan'dan, A K P'den, efendime söyleyeyim, destek umanlar bugün toplumuna, tabanına anlatsınlar. Bir cümle daha söyleyeyim izniniz varsa. Ee, bu onurlu sese lütfen toplum işgal altında bile savaşamayacağımıza göre bir yüzdelik en azından o ses anlayalım ne kadardır. Toplum kimliğini kaybetmesin, uyansın. Temennim budur. Benim başka şu an e, Mağusa şubesinden üç tane polis memuru gördüm. Kamera yanındadır, görmüş bir yer. Sirene, e, canlı yayında dinliyorsunuz. Yolu kapattılar. Herhangi bir şu an müdahale yok. Yalnız telefonda görüşüyorlar. Herhangi bir şeyde ben size bilgi veririm. Şu an yok. Yok, biber gazından gelmediler. Teşekkür ederim. Herhangi bir olumlu olumsuz harekette size bilgi vereceğim. Teşekkürler.
Evet, e, oturduğu zaman koltuğu değiştireceği adamlar değil, oturduğu zaman koltuğu değiştirecek adamlar da Koray arkadaşımız bağımsız aday olmuş, herhalde o gerekiyor. Ama geriye kalan partilerde ben böyle durumlarda
Erdoğan nasıl yaptıydı? Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı bu hareketi yaptı. Bazılarının anavatan dediği Türkiye Cumhuriyeti.
aynı şeylerin devamını sağlamak demektir.
Herhalde bilgi gelir.
Benim başka söyleyeceğim şey yok. Süremiz de doldu. Tek bir söz söyle.
Esasında Koray arkadaşımın yaptığı şey bence bu en
Söyle Geldi geldi üç tane. Duyulsun. Görülsün, duyulsun. Bize de yüz kırk altı milyar ceza kessinler sigarada. Faşist devlet. Türk bayrağının kipiyle beraber görülsün, duyulsun.
Görün kimliğini bir. Kimdir neyin nesi. Alın gene kamerayı.
Sen ne dedin efendim?
Bir kimlik kartınızı görebilir miyiz lütfen?
Ben tanımam.
Tanırım ama görmek isterim. Lütfen. Polis. Bunu da gördünüz herhalde. Lütfen. Lütfen.
Suçun varsa, suçun varsa bana
Söyle ben ne olduğunu söyle bana da kaçalım, ben daha vereyim.
Suçun var, izah ediyorum.
dava oku, dava oku.
Sorayım ben de. Söyle bana ne olduğunu.
Burada olmaz dava, içeride olur.
Dava oku bana.
Dava içeride dokunma.
Bana eşime ne vurur? Ne vurur eşime? Eşime vuramaz. Sen bir bayan, bayan polis çağır. Bayan polis çağır lütfen. Bayan polis. Bayan polis çağır. Bayan polis çağır. Bayan polis çağır.
Ne için geldin?
Bayan polis çağır.
İskender
Bir dakika ya,
alın gene arabaya.
Ulaş alın bunu.
İçeri gelin be. İçeri. O bir arabaya. Oraya değil ya.
Buna buna buna.
Telefonumu veriyor. Çocuğumun şeyi var, parasını vereceğim. Lütfen zaten. Lütfen.